De esas hedefin DEM'i kendi yanına seç, çekmek olduğu da söyleniyor.
Kesinlikle öyle.
Değil mi?
Kesinlikle öyle.
Kesinlikle diyorsunuz. E, ana plan buysa yarın da görüşme var. Şimdi mesela bu yürütülen süreçle ilgili işte anayasa değişikliğine bazen vurgu yapıyorlar, bazen susuyorlar. Acaba yarın daha net biz bu görüşme sonrası bir şeyleri anlayacak mıyız? Ayhan Bey, aslında ben bunu net olarak sormak istiyorum. Bir de tabii ki kent uzlaşısından hapse atılan belediye başkanları ama bir yandan Öcalan heyetinin sarayda ağırlanması, bilmiyorum nasıl bir standartla yorumlanabilir.
Evet, yani yarınki görüşme çok açık ve net olarak e, söyleyebilirim.
Söyle.
E, herhangi bir görüşme, hiçbir içeriği olmayacak olan, kıymet harbiyesi olmayacak olan, yani e, bir gram taşı bir gram öteye götürmeyecek olan işlevsiz e, bir şey olacak, bir, bir görüşme olacak. Peki bundan murat ne?
Öyle mi? Hı hı.
Tabii böyle, kesinlikle böyle. Çünkü şunu artık çok iyi biliyoruz. Bunu artık e, yani herkes biliyor ki P K K zaten tasfiye edilmiş olan, silahıyla, külahıyla Y P G, P Y G'ye katılmış olan Suriye'nin kuzeyinde Amerika Birleşik Devletleri'nin eğittiği, donattığı güçlerin içinde yerini almış, onlarla beraber olan bir, bir pozisyona girmiştir. Artık yani P K K'nın tasfiyesi, bir de bölgede enteresan gelişmeler var. Hizbullah'ın, Hamas'ın, işte P K K'nın, IŞİD'in, bütün bu devlet dışı örgütlerin, e, paralel örgütlerin ya da vekalet unsurlarının tasfiye edildiği enteresan bir dönem yaşıyoruz. E, ama burada Y P G, P K K devletleştiriliyor. Kim tarafından? Amerika Birleşik Devletleri tarafından. Peki arka kapıda bakın Trump'la Netanyahu'nun o alaycı konuşması Erdoğan'la ilgili hatırlayalım.
Evet.
Maytap geçiyorlar.
Birazdan geçeriz ona. Hı hı.
Maytap geçiyorlar. Maytap geçerken üzeri örtülü tehdit de ediyor. Bütün bunların anlamı şu. Sakın ha, arka kapıdan söylenen şu. Sakın ha Y P G, P G D bölgesine, S D G'nin işte üçte birinden fazlasını Suriye'nin yönettiği bölgeye ilişme, dokunma, karışma. Ben de sana büyük büyük bir iyilik yapıyorum. Sanki yapıyormuş gibi dedik ya, silahı külahı kalmadı artık Türkiye'de onların. Yani tamamen o taraftalar. Ee, P K K'yı tasfiye eden adam olacaksın sen de e, bu sayede ve bunun primini seçimlerde yiyeceksin. Tepe tepe bunu e, yiyeceksin, kullanacaksın.
Hı hı.
Ondan sonra seçmene poz vereceksin bununla.
Hı hı.
P K K'ya tasfiye eden adam olarak diyorlar.
Hı hı.
Peki bu neyin karşılığında oluyor? Bizimki de Y P G P Y D'nin Suriye'nin üçte birinden fazlasını yönetmesine razı oluyor. Bakmayın siz mırın kırın etmesine, Sayın Bahçeli'nin, Sayın Erdoğan'ın mırın kırın etmesine hiç bakmayın siz. Onlar lafın gelişi. Yani millete birdenbire biz buna razı olduk diyebilirler mi? Buna olanak var mı? O zaman nasıl bir tepki alırlar? Şöyle bir düşünün. Burada DEM'in rolü de, DEM için de üzülüyorum, şöyle üzülüyorum. E, milyonlarca seçmeni olan bir parti, anayasa ve yasalar çerçevesinde kurulan bir parti. DEM'in seçmenini tenzih ediyorum. Ama DEM'in şu andaki düştüğü durum da çok üzücü. Bakın, Ahmet Türk görevden alınmış, yerine kayyum atanmış. Yani bir deyim vardır ama burada kullanmak istemiyorum. Çünkü rencide etmek istemiyorum kimseyi. Ya bu İmralı heyetinde görev alıyor ve hiçbir itirazı yok. Neden beni kayyumdan aldınız, ne münasebet demiyor. Yani e, mektupçu olarak gidiyor, geliyor İmralı'ya. Yani bu böyle bir absürt bir şey ben politikada görmedim bugüne kadar. Yani bu kadar absürt çok şey gördüm, yaşadım ya da tarihten biliyoruz da bu kadar absürtünü de gerçekten görmemiştim.
Evet.
Ya bunu da gördük. Siyasi tarihe geçecek olan bir şey. Bakın, Türk siyasal yaşamında siyasi tarihe geçecek olan bir olaydan bahsediyorum.
Evet.
Şimdi burada DEM'e niçin üzülüyorum?
Peki.
Dediğim gibi seçmeni tenzih ediyorum. Yani DEM işte yeri geliyor ben Türkiye Partisi'yim diyor. Tamam ol, Türkiye Partisi ol. Bu iyi bir şey, kötü bir şey değil. Anayasa ve yasalar çerçevesinde ona mecliste de yerini almışsın. Ee, örgütlerin de var. Türkiye Partisi ol. Türkiye'nin sorunlarını, onların çözümlerine katkıda bulun. E, bazen öyle oluyor. Bazen sadece sanki Kürtlerin hamisiymiş gibi tek başına, ondan bütün Kürtler onlardan soruluyormuş gibi bazen öyle bir parti oluyor. Ama şu anda düştüğü durum, mektupçu oldunuz, aparat oldunuz, P K K'nın aparatı oldunuz yani. E bu şimdi siz bu işler yürümezse, yarın bir gün bozulduğunda ondan sonra siz yarın bir gün nasıl ortaya çıkacaksınız, ben Türkiye Partisi'yim diyebileceksiniz göğsünüzü gere gere. Şu anda düştüğünüz durum arkadaşlar, kusura bakmayın. Aparatsınız yani, aparat oldunuz yani. İmralı, Kandil, hükümet, e, Amerikalılar arasında e, mektupçu oldunuz, bir aparat oldunuz yani. Bu gerçekten çok üzücü bir tablo. Bakın Türkiye adına da üzücü, onu da söyleyeyim yani. Çünkü sonuçta anayasal, anayasal ve yasal çerçevede parlamentoda temsil edilen bir parti.
Evet.
Meclisin bir kısmının e, siyasal partiler zemindeki partilerin bir kısmının bu çürümesidir yani. Buna çürüme diyebilirim. Siyasi bir çürüme diyebilirim rahatlıkla yani. E, dolayısıyla yarınki görüşmeden hiçbir şey çıkmaz.
Bir şey çıkmayacak diyorsunuz.
Sıfır, sıfır çıkar. Bakın sıfır.
Peki. Peki.
Sıfır çıkar. Sıfırın altında demek istemiyorum. Sıfır diyelim biz yine. Çünkü sıfır da bir değerdir.
Peki.
Yani